Evet Yemre T V izleyenlerim, bugün sizlerle e, değişkenlerimizin veri türlerinden bahsedeceğiz. Başlıca iki çeşit değişkenimiz var. Birincisi yazı yani text, ikincisi de sayı. Bu sayılar integer, float, double ve benzeri şekilde ayrılıyor. Yalnız ne kullandığımızı bilmemizin çok bir önemi yok çünkü Python bunları otomatik olarak kendisi tanımlıyor. Peki tanımladığı şeyin ne olduğunu yaz diye bir değişken oluşturdum. İçerisinde de deneme yazısı yazdım. Ee, yazmış olduğum bu deneme yazısını ekrana yazdırmak için print parantez içerisinde yaz yazdığımda yazmış olduğum yazıyı ekrana yazacak Python programımız. Altında da type fonksiyonunun kullanımından bahsedeceğim arkadaşlar. Print type yaz değişkenini kullandığımız zaman ekrana arkadaşlar type'ı yazdıracak. S T R kısa yolunu göstermesinin sebebi bunun bir string değişken olması. Yani yazı değişkeni olmasından dolayı S T R ismini veriyor arkadaşlar. Ee, şimdi ben yapmış olduğum bir değişkene örnek vermek gerekirse say diyeyim, bu sefer sayı olsun. İşte üç artı beş diyeyim. Ee, nedir bu? üç ile beşi toplayıp say isimli bir değişkene atayacak arkadaşlar. Ee, yapmış olduğumuz bu işlemin de sonucunu burada alt tarafta yazdıralım. Print say diyelim. Bakın bu sayının sonucunu ekrana yazdırması gerekiyor. Gördüğümüz gibi üç, beş daha sekiz deyip buraya ekrana bunu yazdı. Peki e, bu değişkenimin veri tipinin ne olduğunu nasıl öğrenebileceğiz? Hemen onun için de print diyorum. Parantezi açıyorum. Type fonksiyonunu kullanıyorum. Print fonksiyonunun içerisinde yani ekrana type'ını yazdır diyorum. Neyin? Say değişkeninin. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın deneme yazısının type'ı string'miş. sekizin ise type'ı integer'mış. Integer nedir? Integer tam sayı demektir arkadaşlar. Bizim değişkenlerimiz eğer tam sayıyı içeriyor ise bunlara integer değişken deniyor. Bilgisayarda biraz daha az yer kaplıyor. Eğer bizim yapmış olduğumuz değişken virgüllü yani ondalık sayı içeriyor ise bunlara da float deniyor arkadaşlar. Biraz daha fazla yer kaplıyor bilgisayarda. Eğer yapmış olduğumuz işlemin sonucu tam sayı çıkarsa zaten Python programımız bunu otomatik olarak bir tam sayıdır yani integer değişkenidir deyip kendisi tanıyor. Şimdi de bir ondalık sayı değişkeni tanımlayalım. Buna da ne isim verelim? Onda diyelim. Eşittir dedim. üç nokta on dört dedim. Bakın nokta ondalık sayılar için kullanılır. Virgül ise e, liste oluştururken veya tuple diye adlandırdığımız, onları daha sonra göreceğiz. Onları oluşturulurken kullanılır. Her programlama dilinin yazmak için syntax adını verdiğimiz bir yazım kuralı vardır arkadaşlar. O yüzden biz burada ondalık sayı belirteceksek virgülle değil nokta ile belirtmemiz gerekiyor.
E, şimdi devam edelim. E, önce ekrana print diyerek bu yazmış olduğumuz ondalık sayıyı yazdıralım. Onda değişkenini. Sonrasında yine print parantezimizi açtık. Bu sefer type fonksiyonumuzu print fonksiyonunun içinde çağıralım. Yani ekrana yazmasını isteyelim. Bu sefer de onda değişkenini yaz diyelim. Bakın şimdi programımızı biz çalıştırıyoruz. Programımızı çalıştırdığımız zaman deneme yazısının string olduğunu, sekizin integer yani tam sayı olduğunu, üç nokta on dördün ise float yani ondalık sayı olduğunu bize Python programımız söylüyor. Şimdi arkadaşlar string text değişkenleri, float ondalık sayılar, integer int diye geçiyor kısaca tam sayılar. Type fonksiyonumuz ise değişkenin Python tarafından ne değişkeni olarak görüldüğünü bize göstermek için kullanılan fonksiyona verilen addır arkadaşlar. Bunları öğrendikten sonra şimdi artık Python programımızda biraz işlem yapmaya başlayalım. Örnek işlem diye bir değişken tanımlayalım. Tabii e, el alışkanlığı arkadaşlar. Türkçe karakter ben kullanmamaya alışkınım. O yüzden Türkçe karakter kullanmıyorum. Python programımızda bazen Türkçe karakter sıkıntısı oluşabiliyor. Kodlama yaparken genelde Türkçe karakterleri kullanmamak daha doğru sonuçlar verecektir. Tabii ki yazı yazarken yani string değişkeni ekrana yazdıracağımız yazılarda Türkçe karakter kullanabiliriz ama kodun genelinde Türkçe karakter kullanmamak problem oluşmaması açısından bizim için daha kolay olur arkadaşlar. Örnek işlem diyelim. İşlemimiz ne olsun? üç artı beş. Ee, burada görmüş olduğumuz artı işlemi arkadaşlar tıpkı matematikte gördüğümüz artı gibi gerçek hayattaki artıdan bir farkı yok. Gerçek hayatımızda toplama işlemi yaparken nasıl artı diyorsak burada da artı ifadesini kullandığımızda bakın yazdır dediğimde ekrana üç ile beşi topluyor ve sekiz olarak yazdırıyor arkadaşlar. Eğer ben çıkartma işlemi yapacak olsaydım atıyorum sekiz eksi beş diyeyim. Bu arada boşluk kullanıp kullanmamızın bir farkı yok arkadaşlar. İsterseniz boşlukla yazın, isterseniz bitişik yazın. Python bunu algılayıp hemen cevabını verecektir. Çarpma yapmak isteseydim ne yapacaktım? Burada arkadaşlar x kullanmıyoruz. Şu görmüş olduğumuz çarpı işaretini, yani numlock'un üzerinde yer alan çarpı işaretini kullandığınız zaman çalıştırdığımızda çarpma işlemini yapıyor. Peki bölme işlemi için ne yapacağız? Bölü ifadesini kullanacağız ama sekiz beşe bölünmediği için integer değil farklı bir şey verir. Ee, bakın on bölü beş dediğimizde cevabı iki buldu. Peki ben bu işlem değişkenine bir kuvvet alma işlemi yapsaydım nasıl yapacaktım? Örneğin arkadaşlar mesela yani kuvvet almak dediğimiz üzeri demek. üç üzeri iki, yani üçün karesi nedir diye soruyorum. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın dokuz dedi. üçün üçüncü kuvvetini sorayım. Yani üçün kübü nedir diye sordum. Bakın üçün kübü yirmi yedidir dedi. Mesela beşin kübünü görmek istiyorum. beşin kübü nedir diye sorduğum zaman gördüğünüz gibi yüz yirmi beş dedi. Arkadaşlar kuvvetini alırken iki kere çarpma ifadesini kullanıyoruz. Yani örnek vermek gerekirse yedinin beşinci kuvvetini merak ettik diyelim. yedi çarpı çarpı beş dediğimiz zaman yedinin beşinci kuvvetini alacak arkadaşlar. Burada da yazdır dediğimiz için yazdıracak. Gördüğümüz gibi yedinin beşinci kuvvetinin sonucu böyle çıkıyor. Bunun dışında arkadaşlar bizim en çok kullandığımız fonksiyonlardan birisi de abs fonksiyonu. Abs fonksiyonunu göstermek için şöyle yapayım. Eksi beş diyeyim mesela. İşlemimiz eksi beş. Bakın çalıştırdığımda eksi beş sonucunu veriyor. Hatta eksi beş çarpı iki diyeyim. Bakın artı sayı ile eksi sayının çarpımı eksi çıkacağı için eksi on sonucunu verdi. Ben yalnız eksi olarak istemiyorum bunu. Bunun mutlak değer cevabını istiyorum. Mutlak değer kullanacak isem arkadaşlar benim kullanmış olduğum bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun adı A B S fonksiyonu. Abs mutlak değer demek. Fonksiyon olduğu için bir parantez açıp parantez kapatmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar print işleminde A B S fonksiyonumuzu açtım. Hemen fonksiyonumu kapattım. Bakın şimdi arkadaşlar eksi ondu çıktığımız. Çalıştırdığım zaman çıktığımız normal ona dönüştü. Sebebi ne? Sebebi A B S fonksiyonu arkadaşlar mutlak değer anlamını taşır. Yapılan işlemin sonucu negatif bile çıksa onu pozitife çevirir. A B S fonksiyonunun görevi yapılan işlem negatif değer taşıyorsa onu pozitife çevirir. Pozitif değer taşıyorsa direkt pozitif olarak yazar. Bildiğiniz mutlak değer ifadesiyle aynıdır Yemre T V izleyenlerim. A B S fonksiyonumuzda eğer işlemimiz negatif çıkarsa bunu pozitife çevirdiğinden bahsetmiştik. Örneğin beş eksi sekiz dedik. beş eksi sekizde eksi üç çıkıyordu ama A B S fonksiyonuna girdiği için artı üç olarak bize veriyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de bizim yuvarlama fonksiyonumuz var. Yuvarlama fonksiyonumuz nasıl kullanılacak? Round diye geçiyor burada yuvarlama fonksiyonumuz. Ee, yuvarlama fonksiyonumuzu da şöyle kullanalım. Round diye yazdık. Ee, işlem değerine biz gelelim. Mesela diyelim ki üç nokta on dört. Çalıştır diyelim.
Round fonksiyonumuzu da koyduktan sonra çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi sonucu üçe yuvarlayıp bize üç diye veriyor arkadaşlar. E, işlem yaparken ne diyelim? Örneğin bir dairenin çevresini hesaplamak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? iki çarpı pi çarpı r. E, dairemizin çapı ne kadar diyelim? üç santim olsun. üç santim olan bir dairemizin çevresini hesaplattıracağız. Çalıştırıyorum. Bakın çevreyi hesaplıyor. Küsuratı yok etti. on dokuz diye yazdı bize. Küsuratını istiyorsak bahsettiğimiz round fonksiyonunu kullanmadan direkt çıktısını alıyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Normalde bu dairenin çevresi on sekiz nokta seksen dörtmüş ama biz onu yuvarlak olarak almak için round fonksiyonumuzu kullanıyoruz. Ve round fonksiyonumuzun sonucunda da yaptığımız yuvarlamayla on dokuz olarak kabul ettik. Normalde arkadaşlar bu tarz işlemler için yuvarlama pek kullanılmaz ama biz gene de kullandık. Daha çok maliyet hesabı vesaire gibi şeylerde kullanılır ama hani biz görmek maksadıyla burada bunu gösterdik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.